Selamlar selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Aa, bu videoda nelerden bahsedeceğim? Bu videoda dostlar sizlere anlatmak istediğim önemli bir konu var. Bu konuda eşya konusu ve gear konusu. Şimdi sizlere ben eşyaları farmlamayın diyorum. Hani rare'ları falan farmlamanıza gerek yok diyorum. Bunun bir sebebi var. Bunun sebebi dostlar, bunun sebebi epic eşyaları farmlayabiliyorsunuz aslında. Evet, yanlış duymadınız. Yani rare eşyaları farmlamadan, bakın şu işte bir, iki, üç, buraları farmlamadan, hatta dördü, hatta beşi farmlamadan altıya, işte yediye, yani en kötü beşe buraları farmlayabiliyorsunuz. K T olsun, işte Discord'lara gireli olsun, mesela bunların hem takımları hem gelen gear'larının upgrade'leri uyumlu, güzel, hepsi on numara olduğu için mesela onlar yediye vesaire geçtiler. altıyı farmlayın, okey mi? Okey değil mi? altıyı farmlayabilirsiniz. Yine epikler ge-, geliyor. Setler bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi bu setlerde atak ve crit rate bizim için, yani sıralama yapmak gerekirse en üstte bence burada Barbarian seti, e, göze çarpıyor. Hem yüzde on beş atak hem de yüzde on crit rate veriyor. Bir de eldiveninizi ana stat olarak crit rate denk gelirse oradan da fullerseniz galiba yüzde yirmi yedi geliyor. Yani alt statlar işte set açık, bir de işte eldiven varsa aşağı yukarı altmış yetmiş o civarda karakterinizin bir crit rate oluyor. E, atağı da güzel olursa yok ediyor diyebilirim sizlere. E, burada Enlightenment var. Ha, bunlar bir diğerleri. Bence ikinci olarak birinci Barbarian set dedim ben. İkinci, e, Predator olabilir. Hem atak yüzde on beş hem de atak speed yüzde artı yirmi veriyor. E, ikiye bunu koyabilirim. Atak speed de önemli. Üçüncü olarak, e, atak yüzde on beş ve skill haste artı yirmi. Yani skill'lerin dolma hızı artı yirmi. E, bu da önemli. Bence bir diğer en düşük tier listteki olay, e, Assassin Technique. Atak yüzde on beş ve Enlightenment artı otuz. Fakat, e, şunları unutmayalım. Kötü değil bu benim yaptığım sıralama. Hani kötü anlamında düşünmeyin. Ben hani kullanışlılık anlamında işte ya veya benim takımım için, benim için böyle, siz kendi yorumunuzu kendiniz katabilirsiniz tabii ki de. Niye? Çünkü dostlar Poison karakterler Enlightenment'tan damage scale oluyor. Yani Enlightenment, e, özelliği, Enlightenment'ınızın ne kadar yüksek olması Poison karakterinizin vurduğu hasarı inanılmaz derecede arttırıyor. E, bunlara değineceğiz zaten. E, işte yüzde on beş hem ataktan hem de Enlightenment artı otuz alırsan mesela Poison'a hem atak veriyorsun hem Enlightenment veriyorsun, damage'ı inanılmaz artıyor. Ya fakat mesela burada crit rate veriyorsun, hani crit rate'in yüzde yetmiş olmayabilir, seksen olmayabilir. Bunlara rağmen crit rate'in hala yüzde otuzda kırkta olabilir ve tetiklenmediği noktalar olabilir. Bu da damage'ını düşürebilir. Yani bu aslında biraz kumara giriyor fakat ama bildiğiniz gibi crit rate'in yüksek olması her zaman, e, yüksek damage'lar için idealdir, önemlidir.
Ee, evet şimdi videodan sapmayalım. altıyı nasıl farmlayacağız hocam? Hocam şimdi bak, bu oyun gerçekten, bak ciddi söylüyorum bunu. Ben Infinite Magic Raid'de de vardım. Watcher of Realms'de de vardım. Benim bu oynadığım diğer oyunlara göre en free to play dostu oyun olabilir. Neden en free to play? Çünkü Rare'lar çok güçlü abi. Rare'lar çok güçlü yani. Ciddi anlamda Rare'lar çok güçlü. Legendary'lerin önüne geçtiği noktalar var. Tabii ki de Legendary karakterler spesifik olarak işte buff silme, işte buff bırakma, işte atak penaltı, bilmem ne, defans, revive vesaire. Öne geçtikleri pek çok nokta var, pek çok content var. Ama Rare'lar da hiç öyle şey değil, küçümsenecek bir olay değil. Hani öyle bir Rare geliyor ki of diyorsun ya, oh süper buldum ya diyorsun. İşte bunu arıyordum ya diyorsun mesela. İşte Usha geliyor, oh tamam Frost'um oldu. İşte veya başka bir şey geliyor, oh tamam Enna geldi, işte Fitz geldi, aha geçtim Feymander'ı, işte Eli geldi, oh yes, işte Poison, Fire takım süper. Yani bunları gerçekten yaşıyorsunuz. Ve bir diğer olay da şu, oyun üçüncü günde Horus veriyor tank. Gerçekten güzel bir tank. Bugün hatta yine Levent abinin yanında da kullanmıştık onu. Ee, bayağı efektif. Taunt özelliği var. Def kasıyorsun, H P kasıyorsun ve okey yani bayağı. Epic bir karakter ama oyun veriyor üçüncü gün. Hexandra Healer, yani şu an birçok kişinin kullandığı bir healer Hexandra. Birçok kişinin tercih ettiği, yani takımında olmasa bile bazı yerlerde en azından tercih etmek zorunda kaldığı bir healer. Ee, Ellie rare bir karakter, pek çoğumuzda var. Ee, alan vuruyor hem Goblin Lair'da hem Guild Boss'ta, Poison olarak, e, hızlı kesmesi olarak, A O E olarak çok çok tercih edilen bir karakter. Usha yine o şekilde, Sigrid yine o şekilde. <coughs> Dediğim gibi Enna'sı var, işte Fitz'i var, bilmem ne, bunlar böyle art bayağı fazla var. Şimdi dostlar ben bir şey göstermek istiyorum sizlere. Benim Discord'u takip eden arkadaşlar zaten bunlara hakimdir veya yayınları takip eden arkadaşlar hakimdir. Birçoğumuz bunları yaptık. Ben YouTube tayfaya da bunları göstermek istiyorum. Şimdi hemen şöyle hazırsanız geliyor. Hop. Grave of Venom altı kesmiş, Victory ve takımı bu şekilde. Takımda neler var? Frost Traveler. Herkeste var. Hexandra Healer oyun veriyor. Horus üçüncü gün oyun veriyor. Megan, Megan çok önemli burada ve Sigrid. İkisi de rare. Yani anlayacağınız sadece iki karakter. Megan ve Sigrid. Hatta oyun size bir tane chest veriyor ve bu chest'ten bir görev sonunda veriyordu galiba veya bir, ikinci gün, üçüncü gününe veriyordu işte. Bu chest'ten istediğiniz bir rare'ı size seçtiriyor. Bir tanesini alabiliyorsunuz. Megan veya Sigrid'iniz varsa chest'ten diğerini seçebilirsiniz. Bakın level'lar full de değil. Dikkat ettiniz mi? Sadece bir tane doksan var. Bir ta-, iki tane seksen dokuz var. Bir tane seksen üç healer, bir tane de yetmiş level Megan. Gördüğünüz gibi Grave of Venom altıyı kesiyor dostlar. Rare takım.
Rare takım yani. Ve bu işte bizim Discord'dan bir arkadaş. Yine mesela free to play <coughs> Kürşat arkadaşımızın attığı var. Bakın free to play Venom sekizi kesmiş. Ee, tabii ki de bunun takımında sadece full rare değil. Garius çok iyi bir e, tank frontline. Ee, Zarlot yine çok iyi bir hem D P S hem support. Hexandra bakın bunda da var. Diğer karakterler Lightning e, kadrosu kurmuş bu hem aynı zamanda. Bunda muhtemelen e, build'ler falan da vardı. Fakat free to play. Free to play yani. Ve sekizi kesmiş. Mesela Venom beş kesen bir arkadaşımız var. Onun takımı da bu şekilde yine Hexandra seksen level, yetmiş sekiz level, yetmiş level. Gördüğünüz gibi aynı kadro. Venom beş az önce baktığımız altının kadrosu. Mesela Venom dört aynı kadro dostlar. Horus doksan level, seksen level, yetmiş, yetmiş sekiz. Gördüğünüz gibi bu tayfayla yani bu karakterlerle Venom alt, Venom altıyı, dördü, beşi buraları farmlayabiliyorsunuz. E sen şimdi altıyı farmlayabiliyorsan, beşi farmlayabiliyorsan niye epic eşya farmlamaktansa rare farmlayacaksın ki? İşte bu yüzden rare farmlamayın. Staminanızı böyle koruyun. Bu videoyu izlediniz. Hemen şimdi nasıl yaptığımıza geçelim. Challenge'a geliyoruz dostlar buradan. Ben nasıl kestiğimi göstereyim. Siz gördüğünüz gibi S S'teki gibi bu şekilde kesebilirsiniz. Dostlar ben burada Megan'ı buildlemişim. Level bir ve Hexandra'yı buildlemişim. <coughs> Şu an Hokadir'im ve Uşan buildli. Dizilimi <coughs> dediğim gibi e, o, o arkadaşlar da bu şekilde diziliyorlar. Ben de bu şekilde diziliyorum. Tankınız <coughs> bunun yerine Horus koyacaksınız. Megan burada. Bakın size şundan bahsetmiştim. Fark ettiniz değil mi? Mesela Megan bir üstteki orba vuruyor aynı kare içerisinde. Fakat biraz aşağı sürüklediğinde ortadaki boss'a vuruyor. Hexandra gördüğünüz gibi bir aşağı vuruyor. Fakat biraz yukarı sürüklediğinde yine target olarak boss'u alıyor. Bunları bu şekilde yaparsanız hem bütün takım fay-, e, buff'lardan faydalanır hem de bütün takım e, heal olarak faydalanır ve aynı hedefi vurmaya devam ederler. Benim bunları buildlemem lazım <coughs> göstermek için. Tabii ki de hemen hızlı bir şekilde buildleyeceğim.
The halls of knowledge are not open to all.
Event var çünkü event olduğu için. Nasıl buildlediğimizi hemen göstereyim. Bu arada e, pratik olarak buildlemenin yöntemini de göstermiş olayım sizlere. Reset level'a geldik. Select Heroes. Hokadir'e burada kullanmayacağız. Usha'yı da burada kullanmayacağız. Confirm, Rebuild, gönder gelsin. Gördüğünüz gibi materyallerin hepsini aldım. Geldim. Buradan Hexandra, Quick Upgrade.
In that precious instant, exiled between life and death, I saw so much more.
<laughs> Dediğim gibi ortalama bir eşyalarla, ortalama bir bu şekilde rare bir kadroyla epic eşyaları bir an önce farmlamaya başlayabilirsiniz. Ondan sonraki derdiniz dediğim gibi Legendary'ler olacak. E, karakterinizi zaten güçlendirdikçe işte gelen eşyalar, crit rate olması, gelen roller vesaire bunların tutmasıyla beraber e, belki yediyi de aynı tayfa kesebilir. <coughs> Ne kalmıştı geriye? Megan var değil mi? Hı, Megan'ımız da burada.
The halls of knowledge are not open to all.
Megan'a var mı acaba yeteri kadar şeyim, materyalim ya? Hiç ona emin değilim. Hexandra'yı fullledik ama.
Biraz kontrolsüz basıyorum şu an. Yeter mi? Bana yetmez gibi geliyor ama. Tamam, bu güzel. Bu yetti. Bakayım. doksan, tamam, yetiyormuş. Yetiyormuş, yetiyormuş. Şimdi bu ipleri nasıl yapacağız? Uğraşacağız mı bir saat? Yok abi, uğraşmayacağız. Bir kere uğraşacağız, bitecek. Plan kısmı var. Plana geldik. Bakın burada benim kaydettiğim. Bakın Voresh'in eşyaları üzerinde kayıtlı. Traveler Fire, Garius, Tio, <laughs> Okadir, Hoca Baba, Traveler Frost, Eli, Hexalar. Burada hepsinin build'i var. Bakın Megan'ı buildlemişim ben daha önce. Şu an e, bunu Garius kullanıyor. <coughs> Ben bunu overwrite diyeceğim. A, sıfırladık mı? Yo, ne oldu? Equipment diyelim. Tamam. Buradan neyi seçelim? H P seçelim. Equip diyelim. Buradan da neyi seçelim? Seçelim ya bunu, şunu falan bir şeyi seçelim buradan. Şu anlık çok bir şey yok gibi.
The halls of knowledge that precious instant, exiled between life.
Hexandra'ya gelelim. Hop. Hexandra'ya gelelim. Plan kısmından Hexandra'nınki vardı. Equipment diyelim. Tak aldık. Buradan atak diyor. H P, H P alalım. Buradan Luminary'yi alalım. Ve tamamız, şu an hazırız sanırım. Ee, bu Frost olacak dediğim gibi bu şekildeyiz. Hadi deneyelim o zaman. Defans aldım buradan. Potion basmama gerek var mı? Şu anlık yok gibi. Ne diyor bu? Bunların artifactleri mi yok? Hmm. Ha, gemleri takılı değil. Okey, gemleri. Buna bir gem takalım şöyle. Bunu sen al hadi. Veya attack speed de olur. Ya bunu alsın, sorun değil. Ee, bir de kimdeydi? Garius'ta. Ha, Garius'ta da bu şey yok. Ona da ne takalım? Atak diyor, atak diyor. Crit damage. Defans, defans. Okey aslında bu. Tamam, bunu takalım ya. Şimdilik bu idare etsin bizi. Bu idare etsin. Bakalım bir sıkıntı yaşayacağız mı? Umarım yaşamayız videoda. Nasıl bir fight bizi bekliyor? altıyı, bu arada ben altıya girdim sanırım ama ben altıyı kesemiyordum ya. Bir saniye. Galiba altıyı kesemiyordum. beşi keseceğiz. beşi keseceğiz. Sanırım yani. Sanırım. Sanırım. Back to world. Acil. Kaçı kesiyoruz biz ya? altı, altıyı kesiyormuşuz lan biz oğlum. altıya gir çabuk ya. Pot da basmayacağım ya. Pot da basmayacağım. Sinirlendim, kendime ceza. Pot da basmak istemiyorum. Bakalım fight nasıl devam edecek bizler için. Nasıl bir fight bizi bekliyor.
Bugün yayında oldukça bir farm attım ben. Ee, bayağı bir attım. Sonrasında işte karakterleri değiştirdim vesaire. Yani Discord'da bu tayfayla kesen var. Discord'a gelip hem yardım alabilirsiniz. Arkadaşları e, görebilirsiniz konuşma kısmından vesaire.
Here.
Ama çok uzun sürecek galiba ya. Ha bir de ölürüz falan. Bak Traveler öldü. Ya bu çok uzun sürecek ya. Bu itleri falan değiştirmem gerekecek şimdi. Rezil ettiniz beni ya.
Worry not. I am here.
Ya istiyorsanız full rare çıkabilirsiniz. Ben dediğim gibi böyle hem karakterlerimi kullanmak adına vesaire hem bir görmek adına falan işte Voresh'i sokuyorum, bilmem ne Garius sokuyorum. Siz dediğim gibi bunları Horus'la yaparsınız, Eli'yle yaparsınız, Sigrid'le yaparsınız, Megan'la yaparsınız. Elinize nasıl en iyi neyse yani. Sigrid'in yoksa dediğim gibi Eli kullanabilirsin. Ee, veya başka bir epic'in vardır güzel. Epic'ini kullanabilirsin. Yani mecbursun daha doğrusu kullanmak için. Bu şekilde kesiyorsunuz dostlar. Traveler'sız girdik ben. Yani Traveler direkt bayıldı. Traveler artık ne giydirdik en son hatırlamıyorum bile yani.
Worry not. I am here.
Bu kadro kesebileceğiz mi bakalım. Biraz yavaş keseceksiniz. Onu söyleyeyim yani. Biraz yavaş kesersiniz. yedi yüz K cam var. İşte eşya dönmüyorsunuz. E, bu arada eşya dönmüyorsunuz derken ben dedim ki sizlere yani. Aslında kastetmek istediğim şuydu. E, oturup da böyle hani saatlerce bir saat işte ne bileyim yarım saat falan staminanızı rare eşyalar için harcamanıza gerek yok.
I am here.
Sağdan soldan materyallerden forge'layabilirsiniz. Sağdan soldan N P C'leri kovalayarak N P C'lerden alabilirsiniz. Ee, onları kullansanız. E tabi zaten görev siz gönderecek, hani görev sana diyecek ki git bakalım Grave of Venom dön. Git bakalım Grave of Curse dön. Yani eşyaların düştüğü yerleri dön. beş kere, on kere, on beş kere. İşte onları yapın, salın.
Worry not.
Oradan gelenleri kullanacaksın zaten. Onları tak. Ee, ta ki bu X P'leri, karakterleri oturttuktan sonra gelip burayı kesebilirsiniz. Bu arada bütün fight dört kişi oynadık. Çok erken öldü Frost'um. O ölmeseydi çok çok daha erken bitecekti fight. Ama sanırım bu kadroda keseceğiz. Challenge oldu ya, dört kişi.
Worry not.
dört kişi challenge oldu bizim için.
I am here.
Traveler'ın damage'ı oynamıyor gördüğünüz gibi, öldüğü için hiçbir şekilde yoktu fight'ta. elli beş kaldı, çekildi. Ben sizlere bütün fight'ı izletmeyeyim. Kesersem sonunu alayım. Kesemezsem de sonunu alacağım. Söz veriyorum. Dostlar selamlar. Dostumuz ölüyor. Hala dört kişiyiz ve videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Oto'da dört kişiyle, yani takımın buna müsaade ettiği için, sizde başka şeyler olabilir. Sizin Traveler Frost'unuza ihtiyacınız olabilir. Siz böyle bir challenge'a kalkışmayın.
Gördüğünüz gibi epic eşyaları bu şekilde alabiliyorsunuz. Ulaşabiliyorsunuz. Ee, istatistikler de bu şekilde, merak edenler için onları da göstereyim. Tabii ki Traveler Frost'um erken öldüğü için muhtemelen tahminim şu yönde. Ee, yetmiş dört level olduğu için öldü bu. Ee, çünkü yüz yirmi level mı yüz on beş level mı ne buradaki boss. Ee, normal. Normal. Burada Megan'ı mesela seksen yapsam, işte öteki şunu seksen beş falan yapsam. Bunu da birazcık seksen seksen beş civarında atabilsem bu da ölmezdi. Level'ı düşük olduğu için öldü muhtemelen. Ee, bu şekilde dostlar, e, farmlayabilirsiniz Venom altıyı, beşi en azından. Bu sizler için çok önemli olduğunu düşündüğüm bir videoydu. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Full Auto'da Grave of Venom altıyı döndük. Hepinize e, hayırlı Grave of Venom'lar dilerim ve hoşçakalın.